Arkadaşlar. Sosyolojide sosyolojinin araştırma yöntem ve tekniklerinden devam ediyoruz. İlk başta yöntem nedir arkadaşlar? Yöntem gidilecek doğru yol demektir. <clears throat> Ee, bir bilimsel araştırma ee, bir bilimsel araştırmada kullanılacak ana yol anlamına gelmektedir arkadaşlar. Teknik ne demek? Teknik ise bu yol üzerinde kullanılacak en doğru araç anlamına gelmektedir. Peki bilimsel yöntem arkadaşlar geliyoruz. Bilimsel yöntem tekniklerine, daha doğrusu e, baktığımız zaman akıl yürütme yöntemlerine tümden gelim, diğer adı dedüksiyon, tümevarım, diğer adı endüksiyon, analoji, diğer adı ise arkadaşlar benzetme, analoji olacak arkadaşlar. Onu analoji yazmışız. Şimdi tümden gelim ne demek? Tümden gelimin diğer adı dedüksiyon. Genel olaylardan hareketle özel olaylara gitme, bütün olaylardan hareketle parça olaylara gitme, tümel olaylardan hareketle tikel olaylara gitme şeklinde yapılan akıl yürütme yöntemi, yöntemidir. Örneğin bütün insanlar ölümlüdür, Ali insandır. O halde Ali de ölümlüdür. Örneği buna aittir. Peki arkadaşlar tüme varıma geçiyoruz. Diğer adı endüksiyon. Parçalardan hareketle bütüne doğru varma, özel durumlardan hareketle genele doğru varma veya tikel durumlardan hareketle tümele doğru varma şeklinde yapılan akıl yürütme yöntemidir. Arkadaşlar baktığımız zaman örneği Sergen çalışkandır ve başarılıdır, Ali çalışkandır ve başarılıdır, Ömer Faruk çalışkandır ve başarılıdır. O halde tüm çalışkanlar başarılıdır şeklinde bir ne sergiliyoruz? Yöntem sergiliyoruz. <clears throat> Evet, analojiye geldik. Yani diğer adıyla benzetme. <clears throat> Arkadaşlar özel durumlardan hareketle özel durumlara gitme, tekil durumlardan hareketle tekil durumlara gitme şeklinde yapılan akıl yürütme yöntemidir. Örneğin İtalya'nın Akdeniz'e kıyısı vardır. İtalya'da Akdeniz iklimi görülür. O halde arkadaşlar Türkiye'de de Akdeniz iklimi görülür dediğimiz zaman bu neye bir örnektir? Analojiye bir örnek oluşturur. Peki arkadaşlar sosyolojinin araştırma yöntemlerine baktığımız zaman tarama araştırması, alan araştırması, belgelere dayalı araştırma şeklinde karşımıza çıkmaktadır. Birincisi arkadaşlar nedir? Tarama araştırmasıdır. Buraya dikkat edin. Geniş grupları kapsayan bir araştırmadır. En önemli türü kamuoyu araştırmaları oluşturur. Bu tarz araştırmalarda genelde anket ve görüşme tekniği kullanılır. Peki arkadaşlar tarama araştırmasının güçlü ve zayıf yönlerine bakalım. Güçlü yönleri Çok sayıda bireyden etkin bir şekilde <clears throat> veri elde etmeyi mümkün kılar. Sosyolojiye sayısal veri toplama olanağını sağlar. Katılımcıların cevapları arasında karşılaştırma yapma imkanı verir. <clears throat> Zayıf yönlerine baktığımızda toplanan malzeme yüzeysel kalabilir. Toplumsal ilişkileri derinlemesine araştırma imkanı vermez. Araştırma yapılacak konuda kamuoyunun görüşlerini yansıtacak iyi bir örneklemenin seçilmesi sorunu vardır arkadaşlar. Alan çalışmasına gelelim. Belirli bir olayın çok boyutlu olarak derinlemesine incelenmesidir. Dikkat edin. Belirli bir olayın <clears throat> e, çok boyutlu olarak derinlemesine yapılan incelemeye alan çalışması diyeceğiz. En önemli türü monografiler oluşturur. Türünü monografiler oluşturur. Alan çalışmalarında monografi dışında gözlem, anket, görüşme gibi veri toplama teknikleri kullanılır. Peki alan çalışmasının güçlü yanı nedir? Daha zengin ve ayrıntılı veri sağlar bize. Peki alan çalışmasının zayıf yönleri nedir? Nispeten küçük grup ya da topluluklar incelemek için kullanılır. Bulgular sadece araştırma yapılan alan için geçerli olur diyeceğiz. Peki belgelere dayalı araştırma nedir? Yazılı belgeler, istatistiki belgeler ve günlük yaşamın parçası olan her türlü belgenin kullanılarak konunun araştırılmasıdır. Ev, iş, araç gereçleri, sanat eserleri, fotoğraflar, ses kayıtları gibi. Peki belgelere dayalı araştırmanın güçlü yönleri neler? Çok sayıda olay hakkında <clears throat> veri ve derinliği olan malzeme sağlar. Tarihsel yönü olan çalışmalar için önem taşır. Zayıf yönlerine baktığımızda araştırmacı taraflı olacak mevcut bilgilere bağımlıdır. Kaynakların gerçek durumu ve ne kadar yansıttığını anlamak zordur diyeceğiz arkadaşlar. Peki sosyolojinin veri toplama tekniklerine bakalım. Gözlem, anket, görüşme, monografi ve sosyometri. Bunlar arkadaşlar sosyolojinin veri toplama teknikleridir. Gözlem, anket, görüşme, monografi ve sosyometri. Şimdi bunları detaylı olarak inceleyelim. Gözleme baktığımız zaman katılımlı gözlem ve doğa gözlemi olmak üzere iki şekilde ayıracağız. Ya da katılımlı gözlem, katılımsız gözlem. Doğal gözlem olayların doğal ortamda <clears throat> doğal ortam içerisinde olaya müdahale edilmeksizin gözlenmesidir. Yani katılımsız. Araştırmacı olayın ortamında ve koşullarına değişiklik yapmaksızın olduğu gibi gözlemler ve betimler. Peki <clears throat> arkadaşlar katılımlı gözleme bakalım.
Araştırılan grup ya da olaya katılarak gerçekleştirilen gözlemdir. Özellikle hakkında hiçbir bilgi bilinmeyen grupların gözlenmesinde kullanılan. Derslerimde örnek vermişimdir. Psikolojiden özellikle maç konusunu. Maç konusu nedir arkadaşlar? Mesela maç izlemek nedir aslında? Bir doğal gözlemdir. Peki gözlem, buradan gözlemin tanımını çıkarabilir miyiz? Evet. Ne demek? Kendiliğinden oluşan ya da bilinçli oluşturulan olayların belirli sırada sistematik ve amaçlı bir şekilde incelenmesi olayıdır. Peki ankete gelelim. Anket <clears throat> bireylerin belirli konularla ilgili e, duygu, düşünce, tutum ve önerilerini tespit etmek üzere hazırlanmış bir soru listesiyle bilgi alınmasıdır. Özelliklerine baktığımızda açık ve kapalı uçlu sorulardan oluşur. İstatistiki veriler elde etmede en uygun tekniktir. Daha çok grupların eğitim, ekonomik, sosyal durum, duygu ve düşünceleri gibi yüzeysel bilgilerin elde edeceği bir tekniktir. Çok sayıda bireyden üzerinde bilgi toplamak gerektiğinde en uygun yöntemlerden birisidir arkadaşlar. Peki örnek bu şekilde bir örneğimizi size göstereyim. İşte yaşadığınız ev size mi ait? Evde bakılacak ise ev sahibiyim. Evde bakılacak ise nasıl bir yaşama alanı sunacaksınız şeklinde arkadaşlar anketler sunulur. Peki geliyoruz görüşmeye. Arkadaşlar görüşmenin diğer adı aslında mülakat demektir. Araştırmacının görüşeceği kimseyle yüz yüze gerçekleştirildiği bilgi alma tekniğidir. Araştırmacı önceden hazırlamış olduğu sistematik sorular ile görüşmeyi gerçekleştirir. Ankete göre daha tutarlı ve doğru bilgilere ulaşma imkanı sağlar. Monografiye baktığımızda ise arkadaşlar <clears throat> seçilen tipik birimlerin mümkün olduğunca karşılaştırmaya ve genellemeye uygun bilgiler elde etmek amacıyla derinlemesine araştırmadır. Buraya dikkat edin. Derinleme araştırma yapmak demek ki neymiş? Monografi arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Seçilen tipik birimlerin mümkün olduğunca karşılaştırmaya ve genellemeye uygun bilgiler elde etmek amacıyla derinlemesine yapılan araştırmacı, araştırmalara monografi diyoruz. Sistematik bir gözlem tekniğidir monografi. Monografi tekniğinin en önemli temsilcisi Le Play'dir arkadaşlar. Küçük gruplar üzerinde derinlemesine ve genellemeye müsait bilgiler elde etmede önemli bir etkinliktir. Demek ki monografi derinlemesine yapılan bir incelemedir. Küçük gruplar üzerinde daha çok yapılır. Peki arkadaşlar geliyoruz sosyometriye. Sosyometri küçük grupların iç yapısını belirleyecek sorular oluşturarak grup üyelerinin antipati ve sempatilerini tespit etmeyi amaçlayan bir araştırma tekniğidir. Küçük gruplarda tart, e, küçük gruplarda karşılıklı etkileşimi belirlemeyi, bireyler arasındaki çeşitli ilişkileri belirlemek için kullanılır.
Bunun tanımını şöyle bileceğiz biz arkadaşlar. Küçük gruplar, özellikle küçük gruplarda e, küçük grupların iç yapısını belirleyecek olan sorular sorarak onların antipati ve sempatilerini ölçmek amacıyla yapılan bir nedir arkadaşlar? Yöntemdir diyeceğiz sosyometri için. Peki sosyometri tekniğine bakalım. Sosyometri bir grubun sosyal yapısını, bireyler arasında kökleşmiş ilişkileri, bireylerin grup içerisinde sahip oldukları sosyal statü ve durumlarını saptamak ve ölçmek amacı ile kullanılan bir tekniktir. Bunu arkadaşlar tanım olarak yazabilirsiniz. Burada da bir örneğimiz mevcuttur diyeceğiz arkadaşlar. Evet, böylece arkadaşlar sosyolojinin araştırma e, yöntem ve tekniklerini bitirmiş olduk.